Hoş geldiniz. 5. dersimizi işleyeceğiz. 5. dersimizin konusu zihin. Zihinden bahsederken bedenden de kısa bahsedeceğim. Bilinç, bilincin katmanları, bilinç, bilinçaltı, ön bilinç ve zaman kalırsa ruhtan bahsedeceğim. Zaman kalmazsa sonraki dersimizde ruhtan detaylı ve uzun olarak bahsedeceğim. Öncelikle zihin için başlayalım. Zihin nedir? Zihin, insan beyninin düşünme, algılama, muhakeme etme, duygu ve davranışla ilgili süreçlerin toplamıdır. Yani insanın beyni, yani zihni kendisine özgü. Zihnin algılaması üç temel unsuru var. Eylem, eylemek birincisi. Yani araba kullanmak, evi temizlemek, bunlar eylemdir. Eylemlere göre deneyimlemek geliyor. Yani araba kullandığımda ya da sıcak bir bardağı tuttuğumda bunu hissetmek deneyimlemektir. Anne olmak, baba olmak, dost olmak. Deneyimledikten sonra bir tutum takınırız. Üçüncüsü de tutum takınmak. Yani politikadan uzak duruyorum, takım tutmuyorum ya da takım hakkında konuşmuyorum diye. Zihin algılaması bu üç kategorinin dışında herhangi bir kavram bulunmuyor. Yani eylem ve tutum yok. Yani sadece eylemleme, deneyimleme ve tutum takınmanın dışında başka bir eylem bulunmuyor. Dolayısıyla benim inançlarım, isteklerim, duyumlarım, hayallerimin bir arada olduğu bir bütüne zihin deniliyor. Zihin bedene bağlı ama biraz bedenden bahsedeceğim. Beden, sinir hücreleri, nörotaşıyıcılar gibi fiziksel şeyleri barındıran bir bütün. Yani bedenden söz ederken somut bir bütünlükten söz ediyor olabilirim. Yani bedenimi görüyorum, aynaya bakıyorum. Ama zihnimin, yani düşüncelerimin bedenime etkileri var. Nasıl etkileri var? Örnek vererek anlatacağım. Benim bedenimde araba tutması ile ilgili bir problemim varsa, araba tutmasının zihinsel nedeni korku, tutsaklık, tuzağa düşmüş hissetmek. Yani zihinsel bu düşüncelerim bende hastalığa, bedensel hastalığa sebep oluyor. Bunun da olumlaması var arkadaşlar isterseniz. Eğer sizi araba tutuyorsa zaman ve mekan kolaylıkla ilerliyorum. Sevgi çepeçevre beni kuşatıyor diyebilirsiniz. Eğer astımınız varsa astımınızın zihinsel nedenleri boğucu sevgi, kendi bireyliğini, bağımsızlığını hissetmeme, kendini bastırılmış, boğulmuş hissetme, bastırılmış ağlama. Bunun olumlaması hayatımın sorumluluğunu üstleniyorum, güven duyuyorum, özgür olmayı seçiyorum. Örnek, astım krizi var sizin vücudunuzda. Bunun nedeni korku, hayata güvenmemek, çocuklukta takılı kalmak. Bunun olumlaması büyümekten korkmuyorum, hayatıma ve kendime güven duyuyorum. Eğer çocuğunuzda ya da kendinize aşırı hareketlilik, yerinizde durmama söz konusuysa zihinsel nedeni kendini baskı altında ve çılgın hissetme. Bunun olumlaması güvenlik içindeyim, tüm baskı ortadan kalkıyor, yeterince iyiyim.
Aşırı kilo, şişmanlık. Bunun zihinsel nedeni hayattan korkma, incinme, aşağılanma, eleştiri, cinsellikten korunma ihtiyacı duyma, duygulardan kaçma, güvensizlik, kendini reddetme, doyum arama. Olumlaması, duygularımla barış halindeyim. Olduğum yerde güvenlik içindeyim. Kendi güvenliğimi kendim yaratıyorum. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Örneklere devam edelim arkadaşlar. Eğer benim bağımlılığım varsa, madde bağımlılığı, sigara bağımlılığı, tiryakilikler olabilir. Bunun zihinsel nedeni kendinden kaçmak, kendini sevmeyi bilmemek. Bunun olumlaması, artık ne kadar harika bir varlık olduğumun farkına vardım. Kendimi sevmeyi ve haz almayı seçiyorum. Eğer bağırsak problemlerimiz varsa, bunun zihinsel nedenleri dışkının atılmasını sağlayamadığı için ya da çok sağladığı için eski ve ihtiyaç duyulması şeyi atmaktan korkmak olabiliyor zihinsel nedeni. Bunun olumlaması kolaylıkla eskiyi bırakıyor, coşkuyla yeniyi kabul ediyorum. Eğer baş ağrısı probleminiz varsa ama bu migren değilse, sadece baş ağrısıysa bunun nedeni değersizlik duygusu, korku, kendini eleştirme. Yapılması gereken olumlama, kendimi seviyor ve onaylıyorum. Kendimi ve yaptıklarımı sevgi gözleriyle görüyorum, emin ellerdeyim. Eğer baş dönmesi sizin için problemse, hastanızın zihinsel nedeni kaçış, dağınık düşünme, görmeyi reddetmek. Bunun için yapılması gereken olumlama, hayatla uyum ve barış içindeyim. Canlı ve mutlu olmakla güven içindeyim. Eğer bedeninizin sağ tarafı ağrıyorsa, zihinsel nedeni dışarı vermeyi bırakmayı ve erkek enerjiyi, erkekleri, babayı temsil ettiği için bununla ilgili problemlerime bakabilirim. Yapılması gereken olumlamalar, erkek enerjimi hiç çabasız kolayca dengeliyorum. Bedenimin sol tarafında ağrı varsa bunun zihinsel nedeni dişil enerji, kadınlık, annelikle ilgili problemler olabiliyor. Bu yüzden bunun olumlaması da dişil enerjim kusursuz bir dengeye sahip. Evet arkadaşlar, zihinden ve bedenden kısaca bahsettik. Şimdi bilinçten bahsedelim. Bilincimiz nedir? Önce bir sorgulamaya başladığımızda ben kimim ya da biz kimiz, neden buradayım ya da neyi deneyimlemem lazım diye sorduğumuz zaman, yani kendimize sorular sorduğumuz alan bizim bilincimizden kaynaklandığı için düşünmeye başladığımız alan.
Biz kendimize ben kimim diye soru sorduğunda genelde mesleklerimizi söylüyoruz. İşte garsonum, satıcıyım, emlakçıyım, bu kadar yaştayım, buralıyım diye. Maalesef ki Yoges bu sorunun cevabının bu olmadığını söylüyor. Bu sorunun cevabı siz aslen ruhsunuz. Ben kimim sorusunun cevabı ben ruhum olmalıdır diyor. Aslında doğru arkadaşlar, bizler ruhuz. Çünkü beden kıyafeti giymiş ruhlar. Ruh kendi doğasını ifade etmek için bedenin bir organı olan beyni kullanıyor. Yani bilinci kullanıyor. Bilinç ruhun düşüncelerini aktaran bir katman oluyor. Ama ruhun da kendisi olmuyor. Çünkü ruh sonsuzluğa ait. Ruhun içtenliği, bilinç ama ruh şimdiyi yaşıyor. Yani şimdiki yaşamdaki benliğimize ait. O yüzden ilk önce bilinci inceleyelim. Sonrasında ruhu anlatacağım. Zihinle bilincin de kavram farklılıkları var. Bundan da bahsedeceğim. Jung'a göre bilinç 3 basamağa ayrılıyor arkadaşlar. Bilinç, bilinçaltı ve ikisinin arasında bulunan ara bilinç, toplam 3 derinlik. İlk önce bilinçten bahsedelim. Bir buzdağı düşünelim. Buzdağının yarısı su olsun ya da yarısının bir de görünmeyen tarafı olsun. Gördüğünüz tarafta buzdağı olsun. Buzdağının su yüzünden görünen kısmı bilinç. Yani bilincin aşaması. Bilincinde olduğumuz her türlü düşünce ve algılar, deneyimler, zihinde bahsettim biraz önce, bilincin aşamasını oluşturuyor. Bu düşünce ve algılar farkındalık eşiğinin üzerinde böyle kaldıkları, kendilerini açıkça belli eden yerlerdir. Yani denetimli olan bölgedir. Yani yargılarım, değerlerim, iyi dediklerim, kötü dediklerim, hoş, güzel dediklerim benim bilincimde var oluyor ve bilincimde dönüştürülüyor. Bilincin ön bilinç aşaması var. Buzdağı örneğini vermiştik. Su seviyesinin hemen altı, yani sudan görünen kısım. Bu da bilincinde olmasak bile bilinci aşılayabileceğimiz anılar ve dünya bilgilerini kapsıyor. Bu aşamada bilinçle bilinçaltı arasındaki aslında geçiş aşaması görevi diyebiliriz. Ve geldik en önemli kavrama. Bilinçteki en önemli kavram bilinçaltı. Yani bu buzdağı suyun altında görünmeyen kısım diyebiliriz. Buzdağı benzetmesinin sebebi de büyük alanı kapsaması anlamında. Bilinçaltını kısaca bahsedeceğim. Bilinçaltı programla çalışıyor. Programın yazıldığı alan aslında. Yani bilinçaltımız bilincimizin inandığı ve doğru kabul ettiği emirleri aynen ve direkt uygular. Mesela sevilmeyen yemekler, yıllar önce bilinçaltına gönderilen emirler, kendine güven, sabır, irade, aşk, cesaret, yani otonom sinir sistemi, reflekslerimiz, hazır cevaplılığımız, belleğimiz, unutkanlığımız, kendimiz hakkında itiraf edemediğimiz kabullerimiz hepsi bilinçaltının kontrolünde. Yani bilgiler duygularımız ve düşüncelerimiz vasıtasıyla bilinçaltına işleniyor. Bilinçaltına işlenen bilgiler, yani bu bilgilerin sonuçları bilinç üzerinden kendini belli ediyor. Bu yüzden işlenen bilgiler nedenli bağlantıya dönüşeceğini biz kestiremiyoruz. Yani aldığımız bir koku, bir görüntü, küçük bir ses, bir bağlantı benim bilinçaltımdaki bir yaşanmışlığı benim bilincime çıkartabiliyor. Bazen bilinçaltını kontrol edemediğimiz zamanlarda panik atak oluyor, travma sonrası stres bozukluğu oluyor, antrofobi oluyor. Bir örnek de vereceğim. Mesela ailemiz bile ne kadar sakar olduğunu söylüyor ya da çevremizdeki insanlar ya bu adam olmaz, bu dikiş tutturmaz, ya boş geziyor, yaramaz oldu bu çocuk. İşte bu duyduğumuz kelimeler negatif ya da pozitif bilinçaltı inançlarımızı, öz saygımızı, ilişkilerimizi, iş hayatımızı, performansımızı, zihinsel ve ruhsal sağlığımızı etkiliyor. Amaçları gerçekleştirmek, bilinçaltı desteğini dönüştürebildiğimiz zaman bizim dünya algısında, hayat algısında herhangi bir problemimiz olmuyor. Yani kendi içimize bize sakar denmesi bizim gerçekten de sakar olduğumuz anlamına gelmiyor. Bu konuda özellikle ebeveynlerin üzerine daha büyük sorumluluklar bulunuyor. 0-7 yaş psikoseksüel gelişim teorisi olarak Freud olarak araştırdığınızda anal dönem, oral dönem gibi sırayla öğrenebilirsiniz. Bilinçaltının nerede etkili olduğunu cümleler olarak örnek vereyim ben size isterseniz. Şöyle kelimeler kullanıyorsak genelde bilinçaltımızdan geliyor bu kelimeler. Çok çabuk unutuyorum. Hiç faydası yok. Hiçbir şeyim doğru gitmez zaten. Ne kadar da şanssızım. Çok beceriksizim. Keşke daha akıllı olsaydım. Bugün uğursuz günüm. Bütün olumsuzluklar beni bulur zaten. Bugün havamda değilim. Kendimle hiç zaman bulamıyorum. İşte moral bozucu bir gün daha başlıyor. Kendime güvenmiyorum. Sınavlardan nefret ediyorum. Eskisi gibi enerjim yok gibi kelimeler. Yani hepimiz günlük hayatımızda kendi kendimize bu sözcükleri sarf ediyoruz. Birçoğu da olumsuz cümleler oluyor. Önde gelen davranış bilimleri araştırmacıları düşündüğümüz her şeyin %77 kadarının olumsuz olduğunu söylüyorlar. Yani biz farkında olmadan sürekli bilinçaltımıza olumsuz telkinlerde bulunuyoruz. Bu da hayatımızda olumsuzlukları davet ediyor. Burada unutmamamız gereken bir olay var. Benim yaşadığım talihsizlikler ya da yaşadığım negatif olayların üzerinde ne kadar durursam o kadar incitebilir, bilinçaltım o kadar beni etkileyebilir. Peki bilinçaltımla ilgili Temizlemek için ne yapabilirim? Zihin ve bilinci dengeleyebilirim. Bunu dengelemek için de bilinçaltı temizliği ya da regresyon çalışması yapabilirsiniz. Bu regresyon bilinçaltı temizliği ile ilgili bizim WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Orada gerekli dokümanları nasıl yapıldığını paylaşıyoruz. Derslerde de paylaşacağım. Eğer öncesinde gelmek isterseniz açıklamalar kısmına lütfen linkten gelin, talep edin. Gruptaki admin arkadaşlar size seve seve yardımcı olurlar. Tabii ki bunlar ücretsiz, dinleyenlere hediyemiz. O yüzden regresyon yapabilirim. Meditasyon yapabilirim. Mesela meditasyona ben örnek vereceğim. Vipassana meditasyonu benim en sevdiğim meditasyon türüdür. Çok etkili olduğunu düşünüyorum. Affetme çalışması yapabilirim. Yani öfke duyduğum, sinirlendiğim insanlar varsa bunun üzerinde affetme çalışması yapabilirim. Yine affetme çalışması kanalda mevcut. Oradan öğrenci arkadaşlarımız seslendirmelerini yapıyor. Oradan detaylı dinleyebilirsiniz. Ho'oponopono çalışması yapabilirsiniz. Nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Mesela nefes egzersizine bir örnek vereceğim. Diyafram nefesini çoğunlukla almıyoruz. Diyafram nefesi alırken bir örnek vereyim size. Bir elinizi göğsünüzün üstüne koyun. Diğer elinizi göbeğinizin üstüne. Nefes aldığınız zaman ağzınızdan ya da burnunuzdan hiç fark etmez. Nefes alırken karnınız şişiyorsa, nefes verirken karnınız içine doğru çekiliyorsa bu diyafram nefesidir. Nefes alırken aynı zamanda göğsümüz oynamaması lazım, göbeğin oynaması lazım. O yüzden nefes egzersizlerinin detaylı bilgileri internetten bilgi alabilirsiniz ki ben de ilerleyen derslerde detaylı olarak size anlatacağım. Olumlama yapabiliriz. 30 önemli olumlama diye internette araştırırsanız detaylı bilgiler yapabilirsiniz. Biraz önce ben bahsettiğimde bedensel rahatsızlıkların olumlamalarını örnek olarak vermiştim. Derseniz siz de internetten detaylı bilgi alabilirsiniz. Niyet çalışması yapabilirsiniz. Niyet çalışması, bir işe başlıyorsunuzdur örnek. Dersiniz işte bolluk ve bereket içerisindeyim, işimin kolaylıkla olmasına niyet ediyorum dersiniz. Üstüne bir de olumlama yaparsınız. Hem maddi hem manevi, şimdi mucizeyi çağırıyorum diyebilirsiniz. Ve beyaz çizgisiz kağıda kendi duygu ve düşüncelerimizi yazabiliriz. Bu yazdığımız çizgisiz kağıdı evin dışarındaki bir çöp kutusuna yırtıp atabiliriz ya da yakıp atabiliriz. Çok etkili oluyor 21 gün boyunca. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. 5 sayfa, 10 sayfa hepsini yapabilirsiniz. Bunlar benim bilinçaltımdaki kalıplaşmış düşüncelerimi değiştirebiliyor. Ama bilinçaltımı değiştirdiğim zaman zihnimi nasıl susturacağım? Yani üst bilincimi nasıl susturacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada da zihin ve bilinç ya da bilinçaltını susturmak en en önemli, bana göre etkili olan Vipassana meditasyonu bahsetmiştim. Anda kaldığınız bir meditasyon, yani zihni sustuğunda ruhsal bilincin, yani ruhun tesirleri açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden meditasyon çok önemli. Çünkü hayatın içinde ben tekamülümün neresindeyim, ben ne yapıyorum sorulara cevap vermek için derin meditasyona girmek çok önemli. Öncelikle Meditasyon yaparken meditasyon nedir diye ben bundan sonraki seslendirmesini sağlayacağım. Zaman kalırsa da burada bahsedeceğim. Bunun ötesinde eğer meditasyonu yapıyorum bir işe yaramıyor derseniz kendinize otohipnoz yapabilirsiniz. Bu çok etkin bir yöntemdir. Yani kendi kendine telkin denilebiliyor. Öncelikle bir kasete ihtiyacımız var bunu yapmak için. Çünkü telkinleri kasete kaydedeceğiz. Ama kasetin ilk 10-15 dakikasını boş bırakacağız arkadaşlar. Sebebi de 10-15 dakika kendimizce bir nefes egzersizi yapabiliriz. Sonrasında bir meditasyon yapabiliriz. 5 dakikalık gevşeme ve rahatlama meditasyonu yapabiliriz. Sonrasında kasete istediğim telkinleri kaydedebilirim. Mesela bu sigarayı bırakmak için olabilir, zayıflamak için olabilir, korkularım, ders çalışmaktan zevk almak olabilir. Ama bu kaseti kaydederken önemli noktalar var. Tek bir kasette aynı konuyu seçmemiz gerekiyor. Uzun ve devrik, anlaşılması zor cümleler kurmamamız lazım. Cümleler olumsuzluk içermemeli. Yani keskin ve net olmalı. Nasıl? Mesela kendime güvenmek istiyorum ya da kendime güvensizliğim geçecek yerine kendime güveniyorum. Biz genelde hayatımızda da hep olumsuz cümleler kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela bir arkadaşınızla görüşüyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki arkadaşınız olduğunuz şehirden ayrılıyor diyelim. Beni unutma diyorsunuz ya da diyoruz. Beni unutma diyoruz. Sonra sarılıyoruz. Ama beni unutma derken aslında biz o kişinin beni hatırlamasını istiyoruz. Beni unutma derken o kişi beni unutur. Çünkü böyle bir enerji çağırıyoruz. Türkçe'de makmek eki olumsuzluk kelimesi maalesef ki kullanılmadığı için enerjisel anlamda başında ne diyorsanız onu. Mesela beni unutma yerine beni hatırla diyebiliriz. Mesela çocuklarımız ya da yaramazlık yapıyorsa ya da bir arkadaşımız durmuyorsa ya da yaptığı eylemi son buldurmak istiyorsa şöyle diyor olabiliriz. Mesela yapma diyoruz mesela. Dokunma diyoruz. Gelme diyoruz. Bunun yerine dur diyebiliriz. Dur faktörü çok önemli bir cümle. Hemen beyin bu anlamda sinyal veriyor ve duruyor. Ve bu kelimelerde Albert Einstein'ın da bir sözü var. Kelimeler evreni dolaşıp geri tekrar bize geliyor. Bir söz vardı. Çünkü enerji, her şey gerçekten de hayatta enerji. Makmek kelimesini kullanmaktan normal hayatta da çekinmemiz lazım. Ama kasete telkin kaydedeceğimiz zaman makmek eki kesinlikle olmaması lazım. Ve cümle sayıları tekrarca fazla adetçe, mümkün olduğunca fazla fazla koyun dememeniz lazım. Neden? Çünkü biz bir cümleyi en az 5 defa tekrarlayacağız. Yani bir niyet belirledik. Bunu 5 defa tekrarlamam lazım. Sonrasında da her tekrarladığım cümlelerin arasında 3 saniyelik boşluk bırakmam gerekiyor. Yani telkinlerin etkisinin arttırabilmek için 5 defa tekrar ediyoruz. 5'in de yaratımla ilgili çok büyük anlamı var. Tabii ki bunlar ne zaman etki edecek? Genel bir kural vardır arkadaşlar halk arasında, 21 gün kuralı. Yani bir alışkanlığımın yerleştirebilmek için 21 gün boyunca hiç ara vermeden tekrar etmem gerekiyor. Çünkü yeni alışkanlığın zihinde, hücresel bellekte kalıcı olarak yerleşilmesi 21 güne tekabül ediliyor. Bu değişebiliyor. Bazılarında daha fazla, bazılarında daha az olabiliyor. Ama alışkanlıklar tekrarlana tekrarlana kazanıldığı için yeni alışkanlığımızın zihinde kalıcı bir sinir ağı, yani otoyolu yaratması için en az 21 gün deniliyor. Yani zihnimizin ve kaslarımızın tekrar ede ede otomatiğe bağlaması aslında 21 gün kuralı. Bu yüzden kasetlerimizi günde 2 defa sabah akşam 21 gün boyunca dinleyebiliriz. Umarım sizin için çok faydalı olur bu kaset olayı. Çünkü çok etkili olabiliyor. Benim önerdiğim insanlar inanılmaz etkiler aldılar. Bunu da şöyle bağlamak istiyorum. Gandhi'nin bir sözü vardı. Söylediklerinize dikkat edin, düşünceleriniz oluşur. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. En önemli olay burada şu, karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. Gandhi bunu çok güzel anlatmış. Rumi'nin de çok güzel bir sözü var. Mevlana Celaleddin Rumi der ki, sen düşünceden ibaretsin, geriye kalan etten ve kemiktensin. Gülü düşünürsen gülistan, yani gül bahçesi olursun. Dikeni düşünürsen dikenlik. O yüzden düşüncelerimizi ya da düşüncelerimizin sonrasında yaşadığımız olaylara verdiğimiz tepkileri değiştirmemiz çok çok önemli. Gelelim ruhla bilinç arasındaki etkiliye. İlk önce biraz ruhtan bahsedeceğim. Ruh bizim asıl olan kimliğimiz. Yani düşüncelerimiz ruhun bilinç vasıtasıyla aktarıldığı biliniyor. Ama ruh olsak da yaşadığımız bedenin içerisinde olduğumuz için sınırlandırılmış durumdayız. Yani kim olduğumuzu unutmuş bir vaziyette yaşıyoruz. Bu yüzden ruhumuz, yani kendimizin sınırlarına erişmekte zorluk çekiyor. O yüzden ruh ve bilinç arasında çok sıkı bir ilişki var. Bunu bilmemiz lazım. O yüzden bilincimizi bilinçaltı dengeye getirmek zorundayız. Yani benim bilincimi bilinçaltı, dış etmenler, ego gibi unsurlar yakından etkiliyor. Ben bunlarla uğraşırsam ruhumun sesini duyamam. O yüzden bilinç saf bir şekilde ruhu tesirli bir şekilde içermez. Bizim nihai amacımız dünyevi bilinçten kurtulduğumuzda geriye saf, yani ruhsal bir bilincin kalması, ruhumuzun kalması. Yani ruhun kendisini bilinç olarak algılayabiliriz. Ruhumuz bilinç olarak, saf bilinç olarak farkına vardığımızda ne oluyor?
Mutlak huzur. Ruhsal bilince biraz önce bahsettim, meditasyonla yapabiliriz ama meditasyon yapamıyorsanız zikir yapabilirsiniz arkadaşlar. İnandığınız dinsel boyuta göre ya da inanmıyorsanız da kendi mantranız olabilir. Tefekkür ve bunların hepsine bir disiplinle ulaşılabiliyor. Yani ben yaptım ama olmuyor demek olmaz. Biraz önce bahsettiğim 21 gün kuralını uygulayabilirsek çok iyi olur. Çünkü benim dünyevi bilinçten zihnimi susarak ve zihnimi beyin fonksiyonları dengeye getirerek salt ruh bilincine ulaşabiliyorum ve bunun idrakına varabiliyorum. Şimdi idrak etmek için ne yapmamız lazım? Biz ruhu, yani bir şeylere bahsederken hep örnekler verebiliyoruz ama ruhu bahsederken çok bir örnek veremiyoruz. O yüzden ruha ışık ya da naif enerji ya da süplit manevi yüksek titreşimli tanrısal öz diyebiliriz. Ama ben genelde ruh demeyi tercih ediyorum. Ruhun yapısını hayal edemiyoruz. Ama biz ruhun ta kendisiyiz. Ben bu bedeni araba olarak düşünebilirim ama arabayı süren ruhtur. Böyle algılayabilirsiniz. Çünkü ben böyle bir örnek verdiğim zaman detaylı anlayabiliyorlar arkadaşlar. Ben de böyle anlamıştım. Ruhun dünyada varoluş amacı tekamül etmek, yani gelişmek. Ruh geliştikçe titreşimi, yani tesiri, etkisi artacak. Dolayısıyla tanrısallığa daha çok yaklaşacak. Mutlak bir huzura da. Çünkü tam tanrısallığa, aydınlanmaya ya da vahdeti vücut meydana geliyor. Çünkü mükemmel insanda insanı kamil seviyesi var. Tasavvufun 7. basamağı, tasavvufun 7 kademesi var, bilinci var. Buradan bahsedebilirsin ya da internetten araştırabilirsin. Benim insanı kamil olmam için bu 7. seviyeye ulaşmam gerekiyor. Yani ruhun yükselmesini ışığa benzetebiliriz. Hani güneş ışıklarının farklı frekanslarda farklı renkleri vardır. Mor ötesi, kızıl ötesi gibi ışınları. İşte bizler de ruh yükselmesinde düşük frekanstan yüksek frekansa doğru çıkmak için geliyoruz. Çünkü en nihayetinde ışığın ta kendisi, yani ruhlarımız yaratıcı kaynağı, yani geldikleri yere geri dönecekler. Aslında bizim bu dünyada yaşadığımız insansal, yani bir insanın ruhsal yolculuğu diyebiliriz. Bilim adamları ruhun varlığını gözlemci olarak isimlendiriyor. Bu bilinçli gözlemci. Her şeyi gözlemliyor, yargılıyor, değerlendiriyor. Bu da bilim adamlarının ilk sordukları soru şu olmuş. Bu gözlemci kim? Beynin neresinde? Bu konuda en iyi açıklamayı belgesel önermiştim. Ne biliyoruz ki diye çift yarık deneyi. Bu belgeselde yarı kurguda yarı böyle film şeklinde detaylı bir şekilde anlatıyor. Mutlaka izleyin. Diğer derslerimde de bahsetmiştim. Çünkü Fred Alan Wolf bu kuantum fiziği deneyinde fizikçi, okutman, yazar kendisi şöyle sesleniyor.
Kuantum fiziği açısından bir gözlemcinin ne yaptığını biliyoruz. Fakat gözlemcinin aslında kim veya ne olduğunu bilmiyoruz. Sanmayın ki bir yanıt bulmaya çalışmadık. Baktık, kafanızın içine girdik. Ne kadar delik varsa hepsine baktık. Gözlemci denen şeyi bulamadık. Beyninizin içinde kimse yoktu. Beyninde kimse yok. Kortikal bölgelerde kimse yok. Alt kortikal bölgelerde, limbik bölgelerde hiç kimse yok. Gözlemci diye biri yok oralarda. Yine de hepimiz dışarıdaki dünyayı gözlemleyerek gözlemcilik yapmışızdır diye belirtiyor. William Taylor, emekli profesör, aynı zamanda Stanford Üniversitesi madde bilim mühendisi, şöyle dile getiriyor. Benim modellememe göre gözlemci 4 katmanlı biyo beden giysisinin içindeki ruhtur. Yani makinenin içindeki bilinç diyebiliriz. Yani aracı süren bilinçtir. Etrafını gözlemler, 4 katmanlı biyobeden giysisinde çevresindeki uyarıları toplar. Yani her çeşit duyumsal alıcısı vardır diye belirtiyor. Ruh ile zihin arasındaki fark şu: zihin gözlemleme işlemini yapıyor. Zihin gözlemleme işlemini yapıyor ama ruh gözlemci. Yani gözlemleme işini yapan zihin aracılığıyla gözlemci, ruhun kendisi bedeni de kapsıyor. Çünkü fiziksel realite nedir? Fiziksel realite gözlemenin nesnesidir. Yani zihninizin vasıtasıyla gözlemlersek eğer bedeni de gözlemleyebiliyoruz ve diğer bedenleri de gözlemleyebiliyoruz. Ama burada hatırlamamız gereken en önemli faktör şu: gözlediğiniz diğer bedenler başka her şey sinir sistemi vasıtasıyla kendi benliğinizin bedensel işlemlerinin tercümesi olduğunu bilmemiz lazım. Öyleyse orada sizi gözlemlediği zaman aslında zihninizdeki siz olarak yorumlanır. Yani bedensel işlemlerini gözlemliyorsunuz ama deneyimlerinizin farkındalığını da gözlemliyorsunuz. Yani gözlemci gözlenen şeyi değiştiriyor. Gözlemcinin enerji frekansı. Ama gözlenen şey gözlemlendiğini farkına vardığında da sonuç değişiyor. Yani böylece her şey bizim bedenimizde, zihnimizde, ruhumuzda gerçekleştiriliyor. Bilincin ruh olduğunu, yani gözlemlediğini ve bu işlem içinde zihni kullandığını bilmemiz gerekiyor. Böylece her şey bizim bedenimizde ve zihnimizde ve ruhumuzda da gerçekleştiriliyor. Ama bunu sağlayan genelde bilincin seviyesi oluyor. Çünkü gözlemci ruhtur. Ama bu işlem zihinde ve bilinçte ve fiziksel bedende oluyor. Bu yüzden bilincin 7 seviyesi var. Bilincin birinci seviyesi uyku bilinci. Yani hiçbir şeyin farkında olamayan bilinç. Renkleri, kokuyu, sesleri ve bulunduğu ortamı anlar ama ölü gibidir, fark edemez.
2. Rüya bilinci. Gerçeği gördüğü gibi rüya olarak algılayan bilinç, kabus görürse de tepki veren, mutluluk görürse sevinen, ruhu ve bedeni gördüklerine göre hal alan bilinç. Yani benim yaşadığıma göre fark ediyorum. 3. Uyanıklık bilinç. 5 duyu ile algıladıklarımız var. Diğerlerini de ötede de yok saydığımız bilinç hali. Yani tüm gerçeği 5 duyumuzdan ibaret sayıyoruz. 4. Aşkın bilinç hali. Ruhsal çalışmalar ile geçirilen bir bilinç düzeyidir. Burada reiki, zikir, meditasyon, enerji çalışmaları ile bu bilinç düzeyine ulaşılabilir. 5. Kozmik bilinç. Ben en sevdiğim bölümdür burası. Neden? Uyuyan yeteneklerin uyandırılıp rahatlıkla aktive edildiği bir bilinç halidir. Örnek verirsek neredeyse hiç hastalanmaz ya da nadiren hastalanır. Kolay yaşlanmaz, yaşına göre hep genç kalır. Uzaktaki kişiyi çok güçlü bağları görmeden kurabilir, beyin okuyabilir ve sezgileri kuvvetlidir. 6. Evrensel bilinç. Evrensel bilinç, empatinin yükselip yaratıcılığın arttığı, herkese karşı duyulan sevgi, saygı, merhamet, şefkat gibi duyguların artmasıyla maneviyatın da arttığı bir bilinç seviyesi. Yani sezgisel zekanın artışı diyebiliriz. Yedincisi, bizim de bunun için emek verip uğraştığımız aydınlanmış bilinç. Yani bilincin dünyasal yaşamda ruhsal olarak geldiği son aşama, evrendeki her şeyin görünmez ağlarla birbirine bağlı olduğu yürekten hissetme hali. Yani başına gelen her şeyin hayır olduğu, yani şerdeki de hayrı görebilme hali, yani buna inanılan teslimiyet hali denilebilir. Şimdilik dersimiz bu kadar. Sonraki derslerde detaylı olarak anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi iyi ki varsınız.